Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeşil ışık kırmızı ışık oynuyoruz. Baktığımda herkes çok izlemişti. Ben bir tane daha çekeyim dedim. Allah. Ya bakalım nasıl bir oyun çıkacak. Oyuna geçiyoruz. Ya, çekilin ya. Arkadaşlar karakterim nasıl olmuş? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Arkadaşlar savaş oyunu oynuyor, savaş. on üç, on iki, Allah. Gene Robux'lar, Robux'lar, gene Robux'lar çıktı. <coughs> Arkadaşlar ben biraz hastayım. Şurası ateş. Gelin burada. Gelin buraya. Ah ah öleceğim, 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 öleceğim. Canları az olanlar çok az. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Aa, yes, yes, arkadaşlar. Ah, bana vurmayın, bana vurmayın. Gelin dövüşelim. Öyle gel, öyle gel, vurmayın bana. Canım çoğalsın, siz dövüşün, bana almayın onu. Ha, yürü git lan. Yürü, yürü. Gel lan buraya. Canım çok az. Canım çok az. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aa! Gidin. Allah. Sen, sen öldün. Aa, ben öldüm. Öldürdünüz, rahatladınız mı? <coughs> Ay şimdi. Yeter. Yeter, bıktım artık bu hayattan. Oyundan diyorum. Sıfır, zil çaldı, zil çaldı. Bre. Çok hır.
Tukuma Tuğçi. Tukuma Tuğçi. Korkuyorum. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Kim öldü?
무궁화 꽃이 피었습니다.
Tuğçi Samida.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Tuğçi Samida.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Tuğçi Samida.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Tuğçi Samida. Ben ne yaptım? Yalancılar. Hemen yalancılar. Beni öldürdünüz. Oyuna götür. Ya ne güzel Squid Game'i gösterecektim size. Hiç kıpırdamadım bile bana ateş ettiler. Ne oluyor? Kıpırdan, kıpırdan, kıpırdan. Yuvarlak, üçgen. Herkes sıraya girsin. Girmeyene yok. Gerçekten sen çıktı. Kaybedeceğiz. Allah. Ay yanımıza gitti öldü. Allah. Korkuyorum. Üç, iki, bir. Hadi. Kazandı. Bakın üçgenime bak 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 bak. Çatla çatla bak bak çatla çatla bak bak. Şimdi bir tane yapıştırmak istiyorum. Siz bizi kandırın. Duvara, duvara ne yapıyorsun abi? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ve bay bay.